Evet, misafirim İstanbul Kadıköy'den.
Gelsene bari.
Tabii Fenerbahçe'nin mabedi. E, kendileri de Fenerbahçeli. Hiç başka bir şey kabul etmiyorum. Ondan sonra çok iyi.
Evet, tabii ki kesinlikle Fenerbahçeliyiz.
Sizinle tanışmak çok keyifli.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sizinle de.
Umarım Dice Roll severlere güzel ekranlar falan veririz.
Umarım inşallah kazanırız.
Biraz önce bunlarla ilgili konuşuyoruz işte. Dedim ki işte Clover'lar falan daha iyi veriyor. Geçen gelişinde kaç tane jackpot kazandın?
Ee, bir tane jack, e, şey major jackpot düştü.
Tamam.
Bir kere de e, üçlü grand tutturdum.
Grant aldın.
Grand aldım. Küçük küçükle oynuyordum ama evet.
Yani onları kazan onları kazanmana rağmen e, bunları oynuyorsun.
Yani değişiklik olsun diye arada.
Tabii tabii olsun yani.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Olsun, güzel. Yine en azından onu da kazanmışsınız. Onları o, o da güzel bir şey yani.
Evet. Evet, çok keyifli.
İyi para almışsınızdır zaten.
Hepsi güzel.
Bizde mi kazandınız onu?
Va, e, tabii tabii sizde kazandım.
Ya bizde jackpotlar yüksek yani. İyi para almışsınızdır.
Evet, evet. Yani major birdenbire düşüyor zaten, insan şaşırıp kalıyor. Ne olduğunu bile anlamıyor.
Sürekli bir video çekimi.
Ama onun haricinde
Çekeriz, geliyorum yanına geliyorum dur.
onun haricinde üç tane grand hele son şu, şu sağda son saniyede yakalamak çok keyifli olmuştu.
Tabii ben. Darısı kızınızın başına.
Amin inşallah. <chuckles> Teşekkür ederim.
Yani kızınız size mi düşkün, babaya mı düşkün?
Valla tabii ki onlar babaya daha çok düşkün.
Ya bırak bunları ya, vallahi billahi.
Kesin. <laughs>
El ele tutuşuyordunuz burada.
Yalan yalan.
Yani şimdi e, kızı yanında oturuyor.
Ben ben anneye düşkünüm.
O da evli, değil mi?
Hı hı.
Evli misin? Evli. Ama el ele tutuşuyorlar. Dedim ne güzel birbirinize elektrik veriyorsunuz ya.
Evet, bir enerji, enerji veriyoruz birbirimize.
Bizi de kandırdılar. Kız çocuğu babaya düşkün olur. Vallahi hiç babaya babaya düşkün değil. Hepsi anneye düşkün yani.
Va, büyüdükçe göreceksiniz onu.
Yani. Ya ne göreceğim işte.
<chuckles>
Kızım burada diyor ki babaya düşkün değilim, anneye düşkünüm diyor. Halen diyorsun ki görürsün diyor.
Allah.
Onu demek onu bile kıskanıyorsunuz ya. Babaya azıcık ilgi gösterse hemen.
Yok yok, düşkün olsunlar babalarına, güzel bir şey.
Olmuyorlar işte, olmuyorlar.
<chuckles>
Öyle bir şey yok yani. O sadece kandırma, kandırmaca yani.
Vallahi bilemeyeceğim. Yıllar gösterir size de.
E işte göz, gördüm el ele tutuşuyor. En son babasının ne zaman elini tuttu ben hatırlamıyorumdur.
Hay Allah.
Yani en son ya be, ben gidip onlara sarılıyorum da bir şey yapıyorum yani. Geçen üstü açılmıştı, üstünü örteyim dedim, bir sürü laf yedim ya.
Büyüdüğünü hissetmiştir çocuk artık.
Gece.
<chuckles>
Hay Allah'ım ya. En son ne zaman babaya sarıldın, öptün hatırlamıyorsun.
Herhalde bayram falandı yani, öyle.
Bayrammıştır herhalde. <chuckles> Ya da yılbaşı.
Para harç, harçlık olsun diye, harçlık istemek için elini öpmüşsündür.
Yok da yani.
Süper ya.
Babadan babaya da değişiyor gerçi yani.
Yok yok, genelde hep böyle ya valla.
Yarım saat sonra misafirlerimize bol şanslar dileriz.
Bu arada güzel bir ekran alsak muhabbet güzel de hiçbir şey vermiyor yani.
Vallahi ya. Şu anda vermiyor nedense, evet.
Şimdi ortaya bir tane zar yakalasak.
Şahane olur, evet.
Oo, geldi.
Ortaya dedik ya, alta verdi yani.
Alta verdi, evet. İkili gelse?
Ben üç bine kadar çekeceğim. üç bin ile dört bin arası oynayacaksanız tabii.
Tamam.
Ha, diğer kız da geldi.
Geldi, evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sen ne yaptın kızım?
Nasıl üçünüz de birbirinize benziyorsunuz valla.
Değil mi? <laughs>
Zavallı baba. Babayla hiç alakanız yok değil mi?
Yok.
Ben biraz daha babaya benziyorum. Babaya benziyor biraz.
Ama anneye üçünüz de aynı ya.
Copy paste.
Sizin şansınız nasıl?
Fena gitmedi bugün ya. Ama ben küçük oyuncuyum.
Olsun, küçüğü müçüğü yok. En güzel ideal oyuncu o. Öyle deme.
Küçük balık.
Küçük balık. Önemli olan küçüğün büyüğü kazanması. Emin ol bana. Küçük oyuncu büyük peşine gideceksin. Evet, benden buraya kadar.
Teşekkür ederiz.
Şansınız bol olsun.
Sağ olun.
Ee, daha büyük ekranlarda kazanırsınız. Çekim yaparız hep beraber.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz Bülent Bey.
Bol şanslar diliyorum.
Sağ olun.